Öncelikle ablasyon tedavilerini uyguluyoruz. Ablasyon tedavi dediğimiz tümörlerin dışarıdan girilerek, yani direkt ciltten girilerek yakılma yöntemleri. Bu ablasyon yöntemini radyofrekans dalgasıyla yapabiliyoruz, mikrodalga ile yapabiliyoruz. Yani burada çeşitli tekniklerin birbirlerine üstünlükleri var. Bunda lezyonların yerleşimine bağlı olarak da bu teknikleri kullanabiliyor. Kimi zaman dondurma yöntemini kullanıyor, kriyoablasyon dediğimiz yöntemler. Bütün bunlarla çok yüksek ısı ya da çok düşük ısılar vererek tümörün tamamen beslenmesini bozup tümörü öldürebiliyoruz, tamamen yok edebiliyoruz. Bunlar dediğim gibi küratif tedaviler, yani tümörü yok etmeye yönelik tedaviler. Ama kimi zaman tümör beklediğimizden çok daha yaygın olduğu zaman tümörü tamamen yok etme şansımız olmasa da hastanın yaşam süresini uzatma ve bir nevi palyasyon amacıyla da tedaviler uyguluyoruz. Bunların başında da kemoembolizasyon yöntemleri geliyor. Bu kemoembolizasyon yönteminde de direkt özellikle karaciğerde bunu uyguluyoruz. Karaciğerde tümörün beslediği atar damarı hem kemoterapetik maddeyle hem de tıkayıcı maddeleri aynı anda vererek tıklıyoruz ve beslenmelerini bozuyoruz. Kimi zaman da tümör içerisine sadece kemoterapetik maddeyi verebiliyoruz. Tamamen tümörün tıkanmasını engelleyebiliyoruz. Yani tümörün tıkanmasını uygulamadan kemoterapetik maddeleri de vücudun diğer organlarındaki tümörlerde, baş boyun tümörlerinde de uygulama şansımız olabiliyor. Bunun dışında yine özellikle karaciğer tümörlerinde eğer tümör çok yaygın ve gerçekten de kemoembolizasyonu uygulama şansımız olmadığı durumlarda radyoaktif maddeleri de intraarteriyel, yani atar damar yoluyla veriyoruz. Buna radyoembolizasyon yöntemi diyoruz ve bu radyoembolizasyon yöntemiyle hem karaciğerin primer hem de sekonder dediğimiz metastatik tümörlerinde tedavi etme şansımız oluyor. Bütün bunlar tümörün büyümesini, ilerlemesini engelleyip gerilemeye yol açabiliyor ve bu yolla da biz hastanın yaşam süresini uzatmış oluyoruz. Bunun dışında yine diğer bir yöntemimiz de özellikle safra ve pankreas yollarından kaynaklanan çeşitli tümörler safra yollarında tıkanmalara yol açabiliyor. Bu tıkanmaları da biz tedavi etmek amacıyla safra yollarına stentler yerleştirebiliyoruz, drenajlar yapabiliyoruz. Yine kalın bağırsak ve yutak borusundaki tümörlerde de eğer tümör ilerledi ve cerrahi şansı olmadığı durumlarda hastanın kalan yaşam süresini, kalitesini yükseltmek ve pasajın devam etmesini sağlamak amacıyla da yine stent yerleştirebiliyoruz.